Sıcaktan bunalanlara rüzgarlı hava derin bir oh çektirdi ama uzmanlar hemen sevinmeyin diyor. Çünkü bu fırtına Karadeniz'den nem de getirdi. Sıcaklık düşse de hava bazı yerlerde yine bunaltıcı olacak.
Rüzgar kesilince yapış yapış oluyor insan.
Esinti var ama nem çok fazla. Sırtımızın terlediğini ben hissediyorum.
Önümüzdeki birkaç gün o etkiyi daha fazla hissedeceğiz. Çünkü fırtına Karadeniz'den nem de getirdi. Aşırı sıcaklar yaktı kavurdu. Son günlerde Poyraz'la birlikte şöyle bir serinledik derken bu kez de nem bunalttı.
Marmara bölgesinde de en minimum nemin de yüzde elli yüzde altmış civarında olacağını tahmin ediyoruz.
Sıcaklıklar hafta sonu ile birlikte mevsim normallerine dönecek.
Türkiye'nin her yerinde normallerde bir sıcaklık göreceğiz.
Mega kentte sıcaklık iki üç derece düşecek, yirmi yedi yirmi sekiz derece olacak. Sıcaklık düşecek ama sahillerde kuvvetli Poyraz şimdiden başladı. Üstelik hafta sonu da devam edecek.
Arnavutköy, Sarıyer, Beykoz ve Şile'de denize girmesinin yasaklanması lazım.
Rüzgardan dolayı dediğim boğulma vakası çok oluyor.
Yüzmeyi bilenler dahi etkilenebilirler.
Termometreler İzmir'de otuz beş, Ankara'da otuz iki dereceyi gösterecek. Peki nem ve rüzgar orman yangınlarıyla mücadele eden kentler için riski artırır mı?
Bu nemin artmasının tabii bir önemli faktörü orman yangınları açısından pozitif bir etkidir. Nem fazla olduğu zaman tutuşma sıcaklığı düşer.